Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber bir Brawl Stars videosuyla daha karşınızdayız. Ama bu sefer yan hesabım olan Tomar 753 değil, ana hesabım olan Dairot'tayız. Yani bugün 40 kademe serisine devam edemeyeceğiz ama belki bugün de video çekebilirim. Şimdi gördüğünüz gibi benim kupam 19.997. Şimdi buraya girdiğimizde 20.000 olacağız. Yani tek bir maçta 20.000 olacağız. Eğer 20.000 olunca sizlerle beraber bu efsanevi kutuyu, efsanevi paketi açacağız. Ve beraber buna tanıklık edeceksiniz. Neyse, fazla uzatmadan maça giriyorum. Son bir maç. Yani eğer bu temizlikte o 10 kişiyi öldürebilirsek kazanacağız. İlk biz öldürebilirsek kazanacağız. Ve efsanevi paketi açacağım. Karşıda tank var. Neyse, zaten hızlı ölüyor. Karşı takım bot galiba. Öyle geldi biraz. Sadece şu Grom bot değil. Yani şu Grom hariç diğerleri bot. İsmini de bot 9 yapmış. O. Takım yok edildi. Dediğim gibi Grom hariç diğerleri bot. Baksana, adam bizim üstümüze doğru geliyor ama Grom yani bayağı iyi oynuyor şu an. Oradan Frank ölsün. Canı azalınca ultiyle bir gireceğim. Şöyle yapayım. Şöyle bir darlayayım. Tamam, Grom'u öldürdüler. Ben de buradan Frank'i öldüreyim. Dediğim gibi Grom hariç diğerleri bot. Baksanıza. Yani şu an Grom çıldırıyordur. Gerçekten çıldırıyordur. Şöyle bir şey yapsam. Tamam, yendik. Hadi son puanı da ben alayım. Ve bu maç kolaydı çünkü karşıya botlar geldi. Ve 20.000 kupa. Şimdi bu efsanevi star hediyesini açacağız. 1, 2, 3. Hadi bakalım neresine bassam. Zaten inanmıyorum da öyle şeylere. Bismillah diye açıyoruz.
Cidden bu kadar şey. Yani bu kadar uğraş. Bir tane yıldız gücü için miydi? Maksimum tabela sayısını bir arttırır. Aslında güzelmiş de ben çok oynamıyorum yani. Neyse. Arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Dediğim gibi bugün de yan hesaptan video atabilirim. Ama Dyrroth'tan hiç video atmadım. Bu Dyrroth'tan ilk videom olacak. Neyse. Hepinizi seviyorum. Görüşmek üzere. Bay bay.